Anlatmıştım.
Yorum değil, gerçek.
Olaylar kolaylıkla çarpıtılabilir. Her şey bütünüyle değiştirilebilir.
Heh. Otelde oda ayırtma gerçeği çarpıtılabilir. Hı?
Odanın kimler için ayırtıldığına bağlı. Benimle hiçbir ilgisi yok.
Öyleyse neden onun odasındaymış?
Zaten kendini yormayın. Ne kadar konuşulsa bu korkunç gerçek değiştirilemez. Evet, sen Claire, oğlumu hiç sevmedin. Hep onu aldatacağını düşünüyordun. Sana karşı anlayışlı ve sabırlı olmaya çalıştım ama artık her şey bitti.
İzin verirseniz lütfen kocamla yalnız konuşmak istiyorum.
Bana böyle davranılmasını hak ediyor muyum? Gitmemi istiyor musun Peter?
Hayır anne, gitme. Sorumu hala yanıtlamadın Claire.
İkiniz yalnız kalmadıkça yanıtlamayacağım.
Ne densizlik! İsteklerini kabul etmemeye hakkın yok. Ne demek o Peter?
Suçlanan her insan gibi kendimi savunmaya hakkım var.
Pekala. Savun kendini. Hadi ne bekliyorsun? John'un odasında onunla beraber olduğunu inkar edebilir misin?
Hayır, bu çok gülünç olur. Oradaydım. Ama annenin ayrıntılarını anlatmaktan çok hoşlandığı nedenle değil. Ben tamamıyla suçsuzum Peter. John'un benim gözümde hiçbir değeri yok. Bundan sonra da olmayacak. Onu